Rıdvan bir de İzmir'de dana peşinde gezmeyelim mi?
Yok, gezmeyiz Allah'ın izniyle. Hayvan o kadar hırçın değil. Ama geveze.
Yakışıklı. Selamünaleyküm sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Neredeyiz arkadaşlar? İzmir Gaziemir Sarnıç Kurban Pazarı'ndayız. Her sene olduğu gibi bu sene yine sizlere hizmet vermekteyiz. Arkadaşlar 2023, 2024, 2025, 2026'ya da inşallah hep birlikte girmiş olacağız. Arkadaşlar dilerseniz hep birlikte geçelim. İzmir Gaziemir Sarnıç Hayvan Pazarı, Kurban Pazarı'nda pardon arkadaşlar. Bakalım danaların fiyatı, ırkları, kiloları neymiş? Geçelim arkadaşlar, geçelim. Arkadaşlar Sarnıç Kurban Pazarı'nda kimlerle başlayacağız? Yine her yıl olduğu gibi bu yılda Adanalı kardeşlerle birlikte olmuş olacağız.
Rıdvan.
Adanalı, aynen.
Sarnıcın en büyük hayvanlarından bir tanesi.
Adanalı Ramazan kardeşimiz yok, muhtarımız yok. Rıdvan kardeşimiz var. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam Ceyhan abi. Hoş geldin.
Eyvallah.
Nasılsın?
Hoş bulduk abi. Sizler de hoş geldiniz.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Sefalar getirdiniz. Kusura bakmayın bu sene geç kaldım.
Hoş bulduk. <clears throat> Aynen, bu sene geç kaldın.
Gelemedik. Vallahi siz de geç kaldınız herhalde.
Çok geç kaldın.
Ben de geç kaldım.
Yok, biz erken geldik de sen geç kaldın.
O zaman ben herkesten özür diliyorum ya.
<laughs> Estağfurullah.
Şimdi abim geç kalabilirim.
Evet.
Kaliteyi erken yakalarım.
<laughs> Aynen. Orada mükellefiz.
<laughs> Aynen abi. Bak arkadaş hemen çözüldü. Su içti bak maşallah. Abi bu danamız kaç kilo?
1 ton 50 kilo pazarın en büyük hayvanlardan bir tanesi. Çok uysal. Şöyle ipini de boynuna bırakıyoruz. Hiçbir yere kıpırdamıyor.
Evet.
Çok uysal.
Şimdi arkadaşlar şunu da söyleyeyim ben sizlere.
Ben kurbanım diyor.
Şimdi arkadaşlarımız zannediyor ki dana büyüdükçe baş yedirmiyor oluyor.
Hayır, hayvan büyüdükçe, dana büyüdükçe huysallaşır.
Uslaşıyor. Değil mi abi?
Küçük hayvan daha hırçın olur.
Aynen, bunu şeyden pay biçebilir miyiz? Kara sığırdan.
Aynen biçebiliriz kesinlikle.
Evet. Hem genetik olarak hem de arkadaşlar bu dana evde yetişmiş.
Bak şöyle danamızı çek. İpi zinciri açık. Yayla malı.
Evde yetişmiş. Şöyle kardeşim sen yakından çek danayı.
Adana'nın Toroslarından geliyor bu.
Kaç yıllık bu abi?
Bu 3 yıldır bizde.
3 yıldır. Ben tam da onu diyecektim.
Evet, geçen...
Şimdi 3 yıl boyunca bu insanlarla iç içe. Yani buna yem veren, su veren bir insandır.
Evet, 3 yıldır. 3 yıldır bu hayvanla ilgileniyor. 2 yıldır merada.
Evet.
Dişi hayvanlarla damızlıktı bu.
Evet.
Bunun yavrularını aldıktan sonra biz bunu kurbana getirmeye karar verdik.
Evet.
9 aydır da beside bu.
Damızlık işim bitti dediniz.
Evet. Bitti. Bunun yavruları gelecek inşallah bir dahakine.
Bitti bu sefer. Sen git sofralara yavrularınla devam edelim dediniz değil mi abi?
<laughs> Aynen öyle.
Maşallah. Kardeşim şöyle bir çek beni ya. Çek bir ya. Millet bir kalite görsün.
Kalitenin tek adresi Adanalılar.
Valla kaliteli oldu.
Hayvanın bir tanesi değil. Genel olarak büyük benim hayvanlarım.
Kaliteli olduğu gibi de
Küçüğü de etli, büyüğü de etli. Ayırtsızım.
hem kaliteli hem büyük hem de yakışıklı. Kıskandım bunu.
Aynen. <laughs>
Kıskandım ya. Arkadaşlar.
Uysal da yani aynı zamanda.
Abi şöyle bir çevirebilir misin? Kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, ablalarımız, abilerimiz şöyle bir kalite görsün. Şimdi biz bir ton diyoruz, bir ton 50 diyoruz, bazen bir ton 100 diyoruz. Arkadaşlar diyor ne yaptınız diyor. Gelmez diyor. Arkadaşlar samimi bir şekilde herkes bir yorum yazabilir mi bu danamıza? Peki abim, iyi hoş.
Ceyhan abi,
Danayı çektik de fiyat nedir?
buna 350 diyor abim.
350.
Evet. 350 diyor. Tabii bunun içinde biraz az ufak da bir olsa bir pazarlık payımız var.
Olmasa da olmaz.
Ha, aynen. Ufak ama.
Olmasa da olmaz.
Evet.
Pazarlık olmadan olmaz arkadaşlar.
Tabii. Ceyhan abi bazen klavyede bir ton gelmez, bir ton 50 gelmez.
Şimdi dana...
Buna inanmayanları Sarnıç Hayvan Pazarı'na bekleriz. Hani bunu tarttım. Tartı videosu da var. Kendilerine izletebilirim. Yani kendileri gelip burada hayvanı canlı görebilir. Videoda bazen küçük görünüyor. İnsanlarımız yorum yapıyor. Bu dana bir ton gelmez, 800 gelir, 500 gelir. Öyle diyenleri Sarnıç Hayvan Pazarı'na beklerim. Gaziemir'deyim.
Şimdi onu diyenlerin çoğu kardeşim bak, kimisi çekemiyor yapamadıklarından dolayı. Kimisi de örnek diyorum muhalefet olmak istiyor. Ben kötülüğüm de benim malım satılsın.
Ya kesinlikle öyle.
Yani kesinlikle bir art niyet var abi.
Ya kimisinin hiç hayvanlarla hiçbir alakası yoktur. Hayatı boyunca belki bir tane hayvan bakmamıştır. Kimisi de kendi hayvanı vardır. Hani eminim ki ne buna. Hani Allah herkesin gönlüne göre versin ama şöyle hayvan pazarın genelini gezdiğin zaman bu dolulukta hayvan bulamazsın.
Kesinlikle bulunmaz abi.
Daha büyüğünü bulursun ama et randıman olarak bu dolulukta bulamazsın.
Tabii kiloyu da kilo yapan doluluktur abi.
Ettir abi.
Ettir.
Randımandır.
Kaç hayvanla geldik abim?
Bu sene 50 hayvanla geldim.
Evet.
40 tane de biraderle getirdik.
Evet.
50 hayvan da kendi şahsımın. Toplamında 90 tane hayvanla geldim.
Toplam 90.
Evet.
Geçen sene 75 miydi?
Geçen sene 75'ti.
Abi 90. Geçen sene erken bitti.
Geçen sene erken bitti. Bu sene daha erken biteceğini umuyorum. Yani Pazar gününden belli geldim. 15 tane satış yaptım. Sattıklarım hep kendi müşterilerim. Arada tabii yabancı müşteriler de oluyor. Hani biz İzmir'den memnunuz. İzmir bizden memnun. Ya biz bu işi yıllardan beri yapıyoruz. Yani 2000'den beri büyüklerimizden aldık bu işi. Babadan aldık bu mesleği. Devam ettiriyoruz. Çok şükür alnımızın akıyla.
Şimdi yabancı yok. Gelen insan yabancı olur ilk etapta ama
Ya bazen yabancı müşteri istiyoruz. Çünkü <laughs> sürekli ticaret yaptığımız için bir aile olduk.
ticaret sonrasında o da bizim oldu. Evet.
İzmir halkıyla bir aile olduk. <clears throat> Yabancı olduğu zaman ya pazarlık yapabiliyoruz. Bazen o kadar samimi müşterimiz geliyor ki ne? Onları başka çadırlara yönlendiriyorum. Git oradan fiyat al, öyle gel anlaşalım diyorum.
Aynen. Sonra da Rıdvan bana pahalı satmış demesin diye değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle. Mesela çok samimi olduğum arkadaşlarım var İzmir'den. Buca'da oturuyorlar kendileri. Adana'ya misafirliğime geldiler. Bir hafta bizde kaldılar. Adana'nın şalgamından, kebabından yedik hep beraber. Yani hayvanları getirdim.
Evet.
Getirdiğim gibi ziyaretime geldiler. Şu arkada 58 numaralı hayvanı beğendiler. Ve ben onu daha bir kapora almadan, bir anlaşma sağlamadan onu bir kenara ayırdım ilk baş. Bu satıldı dedim gelen müşterilere. Ailesiyle gelip okeylediler. Kapora vermeden gittiler. Emin ol buna Ceyhan abi.
Evet.
Çünkü arada bir bağ var. İzmir halkıyla artık bir bağımız oldu bizim. Biz İzmir halkından çok çok memnunuz. Onlar da bizden çok çok memnun.
İş.
Adanalı olarak tanınırız burada.
Kesinlikle. Ya onlar sizden memnun olmasa zaten 20 gün kala, 15 gün kala, hatta evvelki sene 22 gün kala hayvan bitti.
Kesinlikle geldiğimiz gibi gelip hayvanını ayırtmazlar. Tabii.
Yani bu olmaz, memnuniyetli olmasa.
Aynen.
Kardeşim şimdi dilersen hayvanların içine bir geçelim.
Geçelim. 1 ton 250 kiloluk boğamız var. Onu da çekelim.
Onu da açalım.
Onu da açalım.
Evet Rıdvan kardeşim. Şimdi abi kameramızı elimize aldık. Geldik danaların başına. Maşallah %99 simentel danalarımız var.
Evet.
Abi bu danamız da yakışıklı ve büyük danamız.
%100 simenter yapamıyoruz. Çünkü niye? Müşterilerimiz kara hayvan da istiyor.
Evet.
Alaca hayvan da istiyor. Talep üzerine biz geliyoruz zaten buraya. Hani evet.
Talep üzerine hayvan topluyorsunuz.
Şimdi herkesin kurbanı farklı olur. Herkesin nasıl söylesem sana içine sinmeli kurban.
Evet aynen kesinlikle. Peki abim bu danamıza ne istiyorsun?
Bu danamıza 250 istiyor.
Kaç kilo gelir abi bu?
800 kilo.
8 kilo. Arkadaşlar hiç 600 600 demeyin. Tamam kamerada siz belki 500 de görebiliyorsunuz ama bana göre 8 gelir.
Evet.
Abi şöyle.
Buna da geçelim. Mübarekler, siz burada çadır değil inşaat kurmuşsunuz resmen ya. Villa mı yapacaksınız, ne yapacaksınız ya? Abim buna ne istiyorduk?
Buna da 240 istiyor.
240. Şöyle bir geçelim. Arkadaşlar hep birlikte bir geçelim. Abimizi fazla rahatsız etmeden yer yer dana fiyatlarını almış olacağız. Değerli dostlar, şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkat etmenizde fayda vardır. Şimdi kardeşimiz diyecek %57, %60 et randımanı var diyecek. Biz diyeceğiz o ne yaptın? İşkembe yok hayvanda.
Hem işkembe yok, hem hayvanlarım sık.
Evet, sıkı.
Yani randıman oranı yüksek bu hayvanların.
Ne veriyoruz abi yem olarak?
Ezme veriyoruz. Toros
Besi.
besi yemi veriyoruz.
Evet. Mübarek dur bir ya. Bu hiç. Ezme ile Toros besi yemi.
Evet, kimisi havuç verir, kimisi küspe verir, kimisi pancar verir. Ben hiçbir zaman hayvanıma kötü mal, kötü ürün yedirmedim.
Yok abi.
Kötü yedirmem kesinlikle.
Posta yedirmem yani. Evet.
Eli cimri olan kazanamaz.
Kesinlikle kazanamaz abi.
Eli cimri olan adamın danasının boynu et tutmaz. Bu bir gerçek.
Kesinlikle. Aynen. Abim. Eli cimri olanın danası kantarda cimrilik yapar.
Evet.
Şimdi buna ne istiyoruz abi?
Buna da 210 diyorum abi.
210.
Evet.
Bu kaç kilo gelir abi?
Yani bu da ortalama 700 civarı aşağı yukarı.
Şavrula kırması var orada abi. Şuradan girebiliyoruz mu?
Evet, girebiliyoruz.
Ben kırma diye gördüm. Belki de saftır. Arkadaşlar bak, ben de sizden biriyim diyebilirim. Beni ezmeyin. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Şimdi arkadaşlar diyecek o da mı hayvan? <laughs>
<laughs>
Buna ne istiyorduk abi?
Buna da 240 diyorum abi.
240.
Evet.
Bu satıldı herhalde.
Bu satıldı.
Abi 240 mı diyorsun sen buna?
Namı kara yılan bunun. Şöyle bir...
Bunu mu?
Hı hı.
Maşallah. Özünden almış ya ismini. Gerçekten var ya. O lakabı taşıyabilecek kapasite var. Bu kaç kilo gelir abi?
Yani
Canlı.
780 ve 800 civarı, o civarlar gelir.
780-800 civarı.
Hı hı.
Satılmadı değil mi bu?
Hayır, satılmadı.
Arkadaşlar çadır numarası kaç abi bunların?
Çadır numarası 5.
5 arkadaşlar, 5 nolu çadıra gelin derim. Kaç olacak? Kaç para olacak o arkadaşlara?
Ya pazarlık yapılır. Tabi ikramımız da olur. Ceyhan Ece'den geldik deseler daha da ikramımız olur.
O da güzel. O da güzel. Evet arkadaşlar.
Şunlar satılan hayvanlarım.
Maşallah. Abi satılanlar geneli arkadaş. Siz mi getiriyorsunuz?
Arkaya, arkada mı satılıyor?
Şöyle ön çadırın önü bir vitrindir.
Evet.
Önde sergilerim, satarım, arkaya getiririm. Ama bazı halklarda, insanlarımızda benim hayvanım satılınca aç mı kalacak? Veyahut da benim hayvanım satıldıktan sonra yem yemeyecek mi? Ceyhan abi şöyle çekebilirsin.
Tabii çekeriz, sıkıntı yok abi.
Satılmayan hayvanım var yanında.
Aynen. Şimdi ben her zaman diyorum abi, insanlarımız zannediyor ki gitti kurbanı aldı evine götürmek zorunda. Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Aynen.
Burada bayrama kadar Arife günü alanlar var, bayram günü alanlar var. Son saate kadar bakımı bize aittir. Burada hastalanır, bir şey olur. Yani herhangi bir şey bize aittir. Biz mesulüz bundan.
Evet.
Yani bu bizim gözümüzde satılmış değildir. Gitmeyene kadar sahibinin değildir.
Teslim etmedim bize. Evet.
Bizimdir, hala bizimdir.
Ne zaman teslim ettik sahibinin oldu.
Tabii ne zaman arabasına yükledik, ipini bağladık, onun olur.
Evet. Peki Rıdvan kardeşim şöyle bir hayvanları da gösterelim, konuşalım. Kesim nasıl oluyor burada?
Kesin burada belediyenin konteyneri geliyor tırlarla. Büyük büyük mezbahaneler geliyor.
Evet.
Hazır mezbahaneler. Bunda tarım ilçede dahil hep kontrol altında kesiliyor. Hastalıklı hayvanları kesmiyorlar özellikle. Veyahut da hayvanın ciğerlerinde sıkıntı olduysa onu imha oluyorlar. Tabii bu da hani alıcının zararı karşılanıyor.
Evet.
Gerekse devlet tarafından, gerekse hayvan sahipleri tarafından.
Sahipleri tarafından.
Ama bilmediğimiz kasaplardan kestiğiniz zaman onu söylemezler. Hani onların vicdanına kalmış bir şey artık. Kanmayalım. En güzel mezbahane devlet mezbahanesidir.
Evet. Abim bu çadıra sığmıyor ya.
Maşallah diyelim öncelikle.
Maşallah diyelim abi demesine ya.
Bir ton 200 kilo. Bu satıldı. İlk satılan hayvanlarımızdan bir tanesi. Bunu alan müşterimiz değil. İlk defa bizimle tanıştı. Allah kurbanını kabul ederse kabul etsin. Nasip olursa kurbanını keserse memnun kalacağından çok eminim.
İnşallah kabul eder.
Bir dahaki seneye tekrar geleceğinden de eminim. Tesadüf buradan geçerken, arabayla geçerken görmüş, durdu, indi, aldı.
Aradım dana bu dedi.
Aradım dana bu dedi ve aldı.
Maşallah abi ya. 1200 dedik değil mi abi?
1200 dedik buna.
Peki abim kaç kilo et çıkar bundan?
Ya şimdi et rakamını söyleyemiyorum.
Evet.
Çünkü ben kasap değilim bir.
Evet.
İkincisi aşağı yukarı tahmin ediyorum. Bilerek söylemiyorum. Söylediğim kilo gelmezse yanılırım. İnsanız biz de sonuçta. Söylediğim kilo gelmezse müşteriye mahcup kalırım ben. O yüzden kilo söylemiyorum ben.
Evet. Arkadaşlar sizlerden rica edelim o zaman. Bir yorumlara yazalım. Kaç kilo gelir bu?
İzleyicilerimiz söylüyor.
Aynen izleyiciler söylesin abi. Top onlara attık.
Aynen. <laughs>
Kaç yaşındaydı bu?
3,5 yaşında.
3,5 yaşında.
Evet.
Bak, yapma işte, yapma evlat, yapma bunu.
Bu Çakır, öbürü Polat.
Çakır Polat.
Aynen.
Abi bunlar tehlikeli.
Tehlikeli değil aslında, oyun oynuyorlar.
Ya isimlerinden dolayı.
Dur oğlum dur.
Ama bu dana burada olmamış abi. Ayrı bir çadıra koy.
<laughs> Çok haklısın.
Şimdi abi bu dana buradayken bu danaya kim bakacak ya?
Hiç kimse bakmaz. Çok haklısın bunda. Yani her tarafı dolu, sıkı. Bunun boyu kısa.
Evet. Evet.
Yani daha yeni de gelen müşterileri gördüm. Ne dediler?
Cüce dediler.
<laughs> Deve ve cüce dediler.
Deve ve cüce dediler. Şimdi abi aslında bu cüce değil.
Aslında cüce değil. Bunun yanında cüce görünüyor.
Kabahat bunda abi. Kestane simentel. Diğer çadıra geçelim abi.
Geçelim.
Yalnız bunu açar mıyız?
Açarız.
Arkadaşlar videonun sonunda açalım bunu.
Olur. Sivas'ta ikizler Hasan Hüseyin kardeşlere hayırlı uğurlu olsun. Allah kurbanlıklarını kabul etsin.
Amin inşallah. Sivaslı Hasan Hüseyin ikizlere hayırlı olsun.
Evet.
Rabbim kestirmeyi nasip eylesin inşallah.
Amin. Göründüğü gibi ufak ama dolu. Et randımanı yüksek.
Adamlar plakalarını da yazmışlar.
<laughs> Evet.
Allah kabul eylesin inşallah.
Amin.
Şöyle abim, bu satılmış mı?
Hayır, o duruyor.
Buna ne istiyorduk abi biz?
Bunda 190 diyor.
190 diyoruz. Kaç kilo gelir abi bu?
Canlı ağırlığı 650-670 civarı.
650-670 civarı.
Evet.
Şöyle bir geçelim arkalara doğru da abi.
Geçelim.
Şimdi bu yatanları hiç rahatsız etme abi. Abi bu da yumurta gibi ama yapacak bir şey yok. Yatsın adam. Rahatsız etmeyelim. Maşallah. Bu da güzel abi.
Ya hayvanlarım genelde güzel.
Ne istiyorduk buna biz abi?
Buna da 210 diyorum.
210.
Evet.
Canlı kaç kilo görüyorum bunda?
Bu da 650, 670, 80 arası. Bunun boyu kısa ama et oranı daha yüksek.
650, 600. Evet. Maşallah şurada abilerimiz de çalışıyor. Bak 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 bak. Abi işte kalite buradan geliyor ya. Emekten geliyor, emekten.
Şu hayvanımız abi.
Bu hayvanımız da 720-730 civarı gelir canlı ağırlığı.
Kilo olarak.
Evet. Buna da 230 diyoruz. Tabii pazarlık payımız var. 3 aşağı 5 yukarı.
Şunu da söyleyelim arkadaşlar. Kiloyu örnek diyorum. Fiyatı kiloya çarpabilirsiniz.
Tabii, tabii.
Bambaşka bir tablo çıkabilir ama bu videolar üzerinde çalışılmamıştır. 3 aşağı 5 yukarı fiyat veriliyordur.
Aynen.
Gelen insanlar da zaten pazarlığını yapacaktır. Yani örnek diyorum bu arkadaşımız bu fiyat diyorsa burada kalacak diye bir şey yoktur.
Ya benim hayvanların geneli ya 20 kilo aşağı gelir ya yukarı gelir. Kiloları birbirine çok yakın.
Tabii fazla oynamaz.
Aynen. Fazla oynamaz. Çok yakın. Et randımanı yüksek. Aynı yemi yedi. Küçüğü de aynı yemi yedi. Büyüğü de aynı yemi yedi. Ayrımsızın aynı yemi yedirdim ben bunlara.
Evet abi.
Ezme ve Toros bitiş yemi.
Bitiş yemi. Şu anda bitiş yemindedir değil mi?
Evet. Aynen şu an bitiş yeminde. Bunları da kaldıralım.
Şunu bir kaldır abi ya.
Su içecekler zaten.
Su içecekler mi? Tamam, suya kalkacaklar arkadaşlar.
Su abi.
Çıkartalım abi şöyle bir.
Çıkaralım abi.
Çıkartalım. Şu arkadaşlara haksızlık yapıyor bu. Müşterisini kaçırtıyor.
Biraz uzaktan alalım.
Alalım abi uzaktan. Arkadaşlar lütfen uzaktan alalım dediğine göre bu işte bir iş var diyecektim. Aman abi.
Oynayacağını biliyordum Cihan abi.
Biliyor muydun?
Evet biliyordum.
Bir daha oynayacak herhalde. Rıdvan kardeşim teşekkür ettik.
Rica ederim.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Eklemek istediklerim aynı yerdeyiz, müşterilerime buradan sesleniyorum.
Evet.
Gazi Emir Sarnıç Hayvan Pazarı'ndayım. Aynı yerimdeyim. Adanalı kardeşler diye tanırız biz burada. Müşterilerimi beklerim.
Çadır numarası kaçtı abi?
5.
5. Kardeşim teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Rica ederim. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Evet cümlemizden inşallah. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmeye dek kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.